Evet, selamlar arkadaşlar, güzel. Ben slam.saurus. Shut Your Mouth'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ancak şöyle bir şey oldu. Ben dün eee, bir bölüm çektim. Armageddon Pay-Per-View'suydu. Yani o ayı kapsıyordu. Ancak maalesef kemeri kaybettim abi Kane'e. <laughs> Ya altı altı adamlık Hell in a Cell yaptık. Geçen seneki Armageddon gibi. E, kaybettik ama kötü oldu yani. Şimdi Rumble'a gideceğim. Bakalım ne olacak Kane. Gördüğünüz gibi şampiyon. E, R V D, I C title. Ha, ben de Rikishi Tag Team şampiyonlarıymışız lan. İyi. <laughs> Şampiyonluğum var yani en azından. Ama ana kemeri kaybettik. Kötü oldu. European Champ, William Regal, Jeff Hardy, Cruiserweight, Chris Benoit, Hardcore. İlginç. Jeff'in e, Cruiserweight olması ilginç geldi geçen e, kaydedemediğim kısımda. Bu kadar. Kane'i yeneceğiz bakalım bir şekilde yani. Lanet olsun ya. Çok kötü oldu. Sene iki bin dört bu arada burada şu an. Yani iki sene oynadık oyunu. Full oynadım, bitireceğim yani artık. üç ayımız kaldı. Christian'a karşı kapışacağım. altı adamlık Battle Royale var. İşte bana böyle maçlar vermiyor abi oyun. Hell in a Cell, Triple Threat, Kurt Angle, Triple H, Kane. Güzel. Mutlu yıllar. Oh. Yeni yıl dileğin var mı? J R dedi. Hayır King yok diyor o da <laughs> yani. Yeni yıl isteği olur ya. Aha. Ric Flair. Hey, buradasın Brock. Damn that punk. Evet, e, ilk adaylık maçımız varmış. Bakalım. Farklı bir storyline görebiliriz burada ka- kemeri kaybettiğimiz için. Hmm. İyi, adaylık maçı yapacağız. Ee, you will facing Christian. No problem yani. Hmm, eğer bunu kazanırsam Pay-Per-View'da e, kemer maçı yapmaya hak kazanacağım. İyi şanslar dedi. E, kazanırız yani. Christian bu. Bari başka bir adam yollasaydın. The Rock falan yollasaydın yani üstüme. Artık konuşmayacağım, yeter. Yani kimse yok, bir bakayım da. Geçen hiç konuşmadım zaten. Hep Demon vardı. Sürekli olarak. Bakayım şimdi kimse yok. Aa, Demon var gene. Ya sıkıldım Demon'la konuşmaktan beyler ya. Boş ver Demon'u. Hulk Hogan kazandı. Vay. Hulk Hogan'ı verseydin ya işte. Neyse. Entrance kısmını geçeceğim. Direkt maça başlayacağım. Evet, maç başladı. Ho. Güm. Bam. F beş. Ho. Bam.
Pinle. One. Two. Three. Yes. Evet, number one contender oldum. Çok kolay bir maçtı ya. Hardcore maç falan olsaydı bari abi. I quit falan. Saçma yani. Şimdi Ric Flair gelecek herhalde kutlamaya. Geç buraları geç. <clears throat> Move to the music play. Evet, diğer aya geldik. January. Hmm. Keşke kaybetmeseydim kemer ama neyse, daha iyi oldu. Başka bir storyline göreceğiz. Hmm, Eddie Guerrero, Matt Hardy. Vay, maçlar Bubba Ray Dudley. Gerçekten mi? Peki abi. Bu Brock mu? Evet, önemli birini bekliyor olmalı dedi. Jim Ross. Eyvah, araba çarpacak lan. Aa yok, çarpmıyormuş. <laughs> Korktum ya. Bu limuzinle e, bir zengin biri var herhalde içeride dedi. Aa, Ric Flair. Ric Flair burada. Evet. <laughs> İlginç. Evet, gidiyorum. Eddie. Kazandı. Şimdi ben de kazanacağım. Ah! Shooting Star Press. Two. Aa, hadi be. Bir hug alacağım. Pes edebilir derken olmadı. Şimdi bir hug zamanı. Ah. Lan be. Pes etmedi ya. Double drop. Pff, kaçtı. Al. Ee, ne yapsam sana ya? Hadi F beş yapayım. Bu sefer. Bam. F beş. Şöyle. Ha. One. Two. Three. Yeah. Tabii ki de kazanacağım. Bundan sonra iki pay-per-view kaldı. Bu, bu ayı saymazsan Rumble'ı. Beni Rumble'a götürmedi. Çok ilginç. Direkt title maç yaptırtıyor yani. Peki. Rumble'a gitsek de fena olmaz. Aa, Kane burada. Kane Brock'a bakıyor. Ee, ilk adaylık maçını kazanan. Attack him. Don't do anything diyelim ya. Kane öyle çok şey değil yani. Hiçbir şey yapmayalım. Ee, başka bir heel olsaydı vuracaktım ama. <laughs> Hiçbir şey yapmadık. Öyle bakışıyoruz. Epic bir epik bir andı. <laughs> Evet, Booker T ile kapışacağım.
We are broadcasting live from Annville, Pennsylvania.
Booker T ringde.
seventeen thousand one hundred nine have sold out this arena here tonight, and they're on their feet.
Brock, buraya gelmene gerek yok ama beni dinle. Hmm. <laughs> ee, şu ilk e, adaylık kemer için ilk adaylık maçını kazandığın için e, tebrikler diyor ama şey yani biraz imalı söyledi.
Tonight's matches are gonna be great, J R. I can't wait to see them.
Yani
What?
galibiyetin için tebrik ediyorum ama dedi bu kolay değil dedi. Ha. <laughs> Benimle daha benimle bir kez daha yüz, yüzleşmen gerekiyor dedi. E, kim kazanırsa pay-per-view kemer için gidecek dedi. Neler oluyor burada? Ne konuştuğunu biliyor mu acaba dedi. Bilmiyorum ama o bir şeyler yapmalı dedi. Pay-per-view öncesi beklenmeyen rakip tarafından teklif geldi diyor kısacası kapışmak için. Allah Allah. Ya bu Booker T de ne kadar ilginç ya. Geçen de böyle bir şey yapmıştı Booker T. Ben hatırlıyorum sanki. Divan hala orada abi. Hiç konuşmayacağım ya. Oyun benimle dalga geçiyor anasını satayım. Lan Randy bir kere kazan ya. Hadi şu Booker T'yi de bir dövelim. Double power bomb. One. Two. Yeah. Bir. İki. Üç. Tabii ki de bitecek ya. Double powerbomb'da güçlü yani, iyi, fena değil. Hiç, e, kick out yapan pek olmadı galiba. Bir kişi olmuş olabilir o hareketten ama onun harici pek kick out yapan olmadı. Maçı burada tabii ki kazandım. Kemere ilk aday benim. Yani artık kesinleşmiş oldu. Şimdi son hafta ne yaptıracak bize merak ediyorum. Son haftada mıyız? İkinci haftada mıyız? Lan bu yazıyordu, bakmadım. Bir bakayım ona. Aa evet, son hafta, tamam. Ondan sonra Royal Rumble. Aha, tag maçı Ricky, Brock Lesnar, Rikishi versus Kane Christian. Peki abi. Kemer için değil, ilginç. Ah, tagledi ya. Double team. Bam. Bir hug alacağım. Hadi pes et artık ya. Evet. Bam. Spinebuster yapıyor sonunda, çok iyi ya. Bayılıyorum harekete. O hareket olmadan ben bu sezonda zorlanırdım açık ve net yani. Tag maçlarını kolay yenemezdim. Onu diyorum. Evet, Kane'le Brock bakışıyorlar. Şimdi kararımı verdim. Pay-per-view'daki maçımız Last Man Standing olacak. Vay. Peki abi. Kane'e yakışır ya. Kane çok Last Man Standing maçları yaptı daha önce kariyerinde. Bu olamaz. Olabilir. Evet, olabilir dedi.
Kemer Last Man Standing'de korunacak dedi Jim Ross. Royal Rumble. Evet, kaydettim. Vay be, iki pay kaldı bunu saymazsan. Bitiyor yani. Brock Lesnar versus. Kane, Jazz versus. Molly Holly. Bir de otuz adamlık Rumble. Bakalım o Rumble'ı kim kazanacak? The Rock kazanmasın gene. Geçen sene The Rock kazanmıştı Rumble'ı. Bu sefer kim kazanacak bakalım.
The time has arrived.
Evet, Pyro'yu görüyoruz Royal Rumble.
thirty men will enter, and only one can win.
otuz adam girecek ringe ve biri galip çıkacak dedi.
Atlanta, Georgia is already way too excited.
Ya Ivory oluyor ya da D bir Dudley oluyor. İkisinden biri oluyor hep sürekli olarak. Ha, kimse yok çünkü herkes hazırlanıyor Rumble'a, anladım. Geçen de öyleydi. Neyse, girelim hadi maça. Kim kazandı? Molly Holly, vay. Evet. Undisputed Title için bunu kazan kazanmazsam olmaz yani. Kemeri üçüncü kez almış olacağım bunu kazanırsam. Hadi bakalım. Three time champ olacağız. Ah. Shooting Star Press. Back body drop. Tekrar bir Shooting Star. <laughs> İki kez yapıyorum. Ha doğru, Last Man Standing'di bu, ben unuttum bir an.
The last man standing match continues until either one of the competitors gets knocked out.
Pump Handle Power Slam. Hell yeah. Chair al, chair.
Only the strongest superstar will survive.
Güçlü olan kazanır dedi. Jerry. Al. D D T. Sen bana taunt mu yapıyorsun? Şerefsiz. Al. Bayılıyorum şu animasyona ya. <laughs> Ih, hadi be. Ah. Oh shit. Oh, korundum. <laughs> Şu harekete bayılıyorum ya.
He is the next
Tam Raven'lık bir hareket. Ravens neydi onun? Even Flow. W C W'deki adı da Raven Effect işte. Ah. Al.
Spinebuster.
Bam. Ya bakayım. Ah. Korundu. Al. Ah. Ya e, sandalye vardı orada. Yapamadım hareketi. Ü, ü. Au. Ringden bir git bakayım sen. Al. Gel.
Gotta win matches, not popularity contests.
Çık bakalım. Eyvah. Gel. Ah!
D D T!
Bunu istememiştim.
Can't believe it.
Ho.
Crazy! I don't believe it.
Ah! Hop. F beşe gidiyorum. F beş! Anons masasına. Çok iyiydi be. Hadi say hakem.
Big Red Machine has once again fire and brimstone to the ring.
Çok hızlı sayıyor lan. Abi çok hızlı sayıyor yani. Abi bu oyun da çok abartılı. Last Man Standing. Neyse kazandık. Geçmiş olsun. Daha rakipler çabuk kalktığı için de sa- e, çabuk sayıyor olabilir. Normal. Evet. Üçüncü kez şampiyon oldum ya. Yeter artık. Oo, Chris Jericho kazandı. Vay. Beklemiyordum. Güzel. Evet, WrestleMania'ya gidecek Jericho Undisputed kem- kemer için. Onu söylediler aşağıda. Tekrar çevirmeyeyim. Aynısı yani. Geçen senekin şeyin, geçen ilk sezon e, kısmının yani. Evet, burada bitiriyorum. Çok iyiydi, fena değil. Jericho'nun kazanmasına sevindim. Ben de kemeri tekrar aldım. Kazanmak da var, kaybetmek de böyle <laughs> yani bu bu işler. Hadi bakalım ne olacak. Ee, ya bence Chris Jericho versus Brock Lesnar WrestleMania'da bir garip yani. Neyse görüşürüz, hoşça kalın.